Ya helal olsun. How are you? Hey, how are you? Ya elhamdülillah. Ya elhamdülillah. Ya. Nice, beautiful. Abi, thank you so much.
You're welcome.
Turkey?
Turkey, Turkey.
Turkey?
Turkey, Pakistan.
Kardeşler, abiler, ablalar, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Pakistan'ın başkenti İslamabad'dayız. İslamabad, Pakistan'ın huzur şehri olarak adlandırılıyor ve burada sadece nüfus 1 milyon. Aslında daha önceki bölümlerde izlediğiniz Karachi 1960'lı yıllara kadar Pakistan'ın başkentiydi. Fakat 1960'lı yıllardan sonra Karachi'den başkent alınıp İslamabad'a verilmiş. Bunun da iki nedeni var. Bunlardan birincisi Karachi zaten bir liman kenti. Her türlü geçimini sağlayan, kendini kalkındıran bir şehir. İkinci neden ise Hindistan'dan olabilecek saldırılara karşı başkentin kolayca düşmemesi için dağlarla çevrili olan burası İslamabad başkent olarak ilan edilmiş. İslamabad'da her yer inanılmaz temiz, yollar temiz, trafik yok, korna sesini çok fazla duymuyorsunuz. Gerçekten yeşille çevrili. Ben şimdiden çok sevdim İslamabad'ı. Ben tüm Pakistan'ı çok sevdim aslında. Hadi o zaman İslamabad'daki bir günümüz başlasın.
Sir, how are you?
Hey, hi, how are you? <laughs> I'm okay.
Yes, TikTok, how are you? Where are you from?
All is good. From Turkey.
Okay, nice Turkey. I love Turkey.
Oh, we love Pakistan too.
Thank you. Love Turkey.
<laughs>
Friendship. We are friendship with Turkey.
Yeah, of course we are friends.
Love you. Okay, what do you want and eat or drink?
Brother country. Thank you so much. I just come to visit mosque.
Okay.
İnsanlar ise gördüğünüz gibi özetle böyle inanılmaz sıcakkanlı Pakistan halkı. Bu gezimde o kadar keyif aldım ki anlatamam. Abiler ise burada, bakın bu abi mısır satıyor. Selamünaleyküm. Burada mısır satıyor. Burada diğer bir abimiz ise böyle sokak yemeği karışımı gibi bir şey satıyor ama şundan daha önceden denemiştim. Şu biraz daha ilginç duruyor. Elini sokma her şeyin önüne Berkoo. Bu abi de burada sandviç yapıyor. Selamünaleyküm. Şu ne lan? Ne satıyor acaba abi orada? Şu anda bulunduğumuz yer ise burası dünyanın en büyük camisi olan Faysal Camii. Faysal Camisi 74.000 kişilik kapasiteli bir cami. Bir Türk mimarı olan Vedat Dalokay tarafından yapılmıştır. Şimdi gidip Faysal Camisi'nin içerisine bakalım. Dünyanın en gözde camilerinden biri burası ve dünyanın en büyük camisi. Pamuk şekeri gördüğümde hep bunu hatırlarım. Annem videoyu izliyorsa üzülmesin ama anlatacağım. Küçükken abi ben pamuk şekerinin peşine takılıp pazarda kaybolmuştum. Selamünaleyküm abi.
I'm so sorry. I'm explaining some story. Küçükken ben pamuk şekerinin peşine takılıp pazarda kaybolmuştum. Aslında benim dünyayı gezme maceram orada başladı. Ve hiç ağlamamışım biliyor musun? Gidip bir zeytincinin yanında durmuşum. Demişim ki ev telefonu numaramız bu, adresimiz bu diye. Adam beni aldı, tenekelerin üstüne oturttu böyle. Sonra <laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Elhamdülillah. كيف حال؟
İyiyim çok şükür. <laughs> Nasılsın kardeş diye geldi de amca. Herkes böyle 3-5 kelime Türkçe bir şey biliyor. Dizilerden öğrenmişler herhalde. Böyle annem beni tekrar pazarda bulmuştu. Artık gidelim caminin içerisine girelim. Selamünaleyküm. Where we can take off shoes?
Yes.
Thank you. Thank you so much. <laughs> Ne kadar büyük gözüküyor ya minareden. Wow, gerçekten çok görkemli bir cami. İnanılmaz güzel bir koku var gençler, anlatamam. İnanılmaz. Burası da caminin diğer tarafı. Giriş kısmı aslında burada. İçeriye girdim. İçeride şu anda bir nikah kılıyormuş. İçerinin görüntüsünü şimdi bırakıyorum. Görebilirsiniz. Böyle. Dünyanın en büyük camisi burası da böyleydi. Hadi şimdi gidip İslamabad'ı biraz daha keşfedelim. Ne var ne yok görelim. Şimdi Bayka'dan motosiklet çağırdım. Yeni yeni bir yere doğru gideceğim. Ulaşım için sadece motosiklet kullanabiliyorsunuz. Hadi gidelim. Bakar mısınız ya, burada İslamabad'da yollar vesaire tertemiz ve asla bozuk yol yok. Deliler ya, gerçekten deliler. How much price? <laughs> Bekleyeyim mi diyor seni burada. Motor aramakla uğraşma diyor. Parayı kabul etmedi bir de ilk başta. Selamünaleyküm. Şimdi dostlar, bu geldiğimiz yerin adı burası Pakistan Anıtı. Standart başkentlere geldiğimizde Yaptığımız şeyler aynı. Müze gezmek vesaire. Çok ayrıntılı girmiyorum müzelere sizi sıkmamak için. Birçok ülkedeki müzeler aynı çünkü. İşte silahları gösteriyorlar. Eski yaşama dair kıyafetleri gösteriyorlar vesaire. Az çok fikir edinmek adına geliyorum. Gösterebilmek adına da geliyorum. Zaten sokakta görüyorum ama anlatmaya da çalışıyorum. Burası böyle bir yer. Aleyküm. <laughs> Turkey, Turkey, from Turkey. YouTube video çekiyor. Eyvallah. İnsanlar falan samimi ya. İnsanlar güzel. Ya ben buraya gelirken bana neler neler herkes yardırıyordu. Gitme, öyle olur, böyle olur, şöyle olur. Kanka ben bir ülkeyi kendi gözümle görene kadar, kendi tecrübelerimi edinene kadar kimsenin dediğine inanmıyorum. Şimdi özetle İslamabad'ın özeti bu abi. Yemyeşil bir şehir. Yani Karachi'den sonra böyle bir yeri görmek, bu kadar dağlarla çevrili yemyeşil bir şehirde bulunmak. Şimdi eve giderken yol üstünde bakın neye denk geldim. Benim o Karachi'de o çok sevdiğim arabalar falan vardı ya. Burada da İslamabad'da da bunların kamyonlarını yapıyorlar. Mesela bu. Abim ne yapıyorsun öyle ya? Rengarenk. Selam aleyküm. Can I take a photo? Selam aleyküm.
Walaikum assalam.
How are you?
How are you?
So nice. Beautiful.
Sona, Sona.
<laughs>
Sona.
Looking that. Bir de şurada da var. O tarafa da bir gidelim. Bakın şu anda şurada da kriket oynuyorlar. Şu ön tarafına baksanıza ya. Şu çok ilginç. Adamlar uğraşmış. Kabil'den geliyormuş. Afganistan'dan geliyormuş şu. İlginç ya. Çok ilginç şeyler yapıyorlar. Adam buraya kadar süslemiş be.
Aranızda beni izleyen tırcı, kamyoncu, uzun yol giden böyle abilerim varsa selam olsun. Yolunuz açık olsun. Beni yollardan otostopa alan, izleyen varsa ya da otostopçu alan herkese de ayrıca selam olsun. Hadi abi gidelim. Let's go.
वो कोई मूवी बना रहे हैं यार, वो गैर मुल्क से आया हुआ है,
Aha. Kamyon ya. Turkey. İstanbul.
Turkey, Istanbul.
Ya İstanbul.
तुर्की से आया हुआ है ना, ज़रा Movie
<laughs> Abiler geldiler, selam veriyorlar da. Selam aleyküm.
ਤੁਰਕੀ ਤੋਂ ਆਇਆ ਭਾਈ, ਇਸਤਾਂਬੁਲ ਤੋਂ।
तुर्की तो आया है ना, ज़रा ज़रा मूवी शूवी ठीक हो गया।
ਸੈਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ।
Eyvallah. <laughs>
ज़रा घूम फिर रहे हैं।
Haydi çalo.
छलियाँ छलियाँ देख के ज़रा खुश हो जाते रहे।
Kamyon so nice ya. Allah'a emanet. Oğlum çok iyi lan şu kamyonlar. Selam aleyküm. Adam çok iyi yapmış ya şunu. Baksanıza. Ya bak bu da çok iyiymiş. Ya helal olsun. Hey, how are you? Ya elhamdülillah. Ya elhamdülillah. Ya. Abi, orada takılıyorlar da. Haydi. Hadi abi, let's go. Çalo. Haydi. Abi şimdi beni kamyonların tamir edildiği yere getirdi. Bu kadar güzel olamaz ya. Şu abinin kamyonu çok iyi. Adamın kamyonu harika ya. Burada da kamyonlar için işte şey satıyor adamlar bakın. İşlemeler satıyor. Selam aleyküm. Pakistan tabii. Çok iyi ya. Çok iyi ya. This is Turkish flag. Turkey?
Turkey, Turkey.
Turkey?
Turkey, Pakistan.
I am from Turkey.
Yes. Very good.
İstanbul. Maşallah. Arkaya adam şey yapmış lan, Türkiye, Pakistan.
बाजी थे।
You are boss. Oo.
Canning full.
Bu da hafız.
Yeni bir günden herkese selam. Evinde kaldığım Asat burada. Hi bro, how are you?
I'm good. How about you?
Thank you so much.
It's okay.
Benim param bitti şimdi. Pakistan'da çalışan tek bankam burası. Geldiğimden beridir ortalama 300 liraya yakın bir para harcadım. Şimdi para çekeceğim. Kuzeye gidiyorum çünkü.
Verdi bana. So,
Pakistan'a geldiğimden beridir Pakistan'da protestolar başladı. Tabii ki protestoların konusu ben değilim. Artan benzin fiyatlarıyla ilgili böyle kamyonlarla yolları kapatıyorlar. Burası da böyle İslamabad'ın arka tarafı. <laughs> Kamera.
yeah. Camera.
YouTuber, YouTuber.
Acha, YouTuber.
From Turkey.
I Turkey.
Yeah, nice to meet you.
Your channel?
My channel, Berkoo. Berkoo.
I check.
Thank you so much. Kolay gelsin. Çok yoksul insan var ama o kadar güler yüzlüler ki. Oh, what they eating? Virsa. Virsa. Selamünaleyküm abi. What is this? Can I see bro? Şurada bir şey satıyorlar. Selamünaleyküm.
Alaikum assalam.
Abi, what is this?
Rice and
I'm coming, coming.
yeah, come please.
Abi, I am a YouTuber from Turkey, Istanbul.
Okay, very
So, I want to see what is this?
This is a rice, boiled rice and dal, dal halim.
Aha. Aha. Dal. Okay. Can I see abi?
Yeah, of course, why not?
Aa, biryani gibi abi pirinç.
Like a biryani, yeah. But this is the plain rice.
Okay, dry rice.
Yeah, dry rice and plain.
Okay. Ve yanında şöyle bir sosla veriyormuş.
Sauce, this one the green sauce.
Bu da o sos.
This one the green sauce, and this one is the pickle.
Like a chili.
Yeah, pickle.
Okay. Abi, thank you so much.
You're welcome.
Cha-cha, thank you so much. <laughs> Yeah, let's go.
Did you want to eat?
No bro, just interesting for me.
Bye bye.
Huda Hafız. Kamyon videosunda gördüğünüz kamyonlardan biri. Pakistan.
Pakistan diye bağırınca Zindabad diye bağırıyorlar. Zindabad da çok yaşasın gibi bir şey. Abi şimdi bir tane alışveriş merkezine geldik çünkü ben telefonun kablosunu bozdum. Bro, explain me.
Hello.
What happened?
We are in the Centaurus Mall at the moment. The problem is that we are stuck at the moment. They don't allow single guys to <laughs> enter. They want some women so that you are a family or you have somebody so that you go inside. And they think that if you are single, you will see or tease women, so they don't allow you. <laughs> So let's try and let's try how we can go inside or not.
Let's try.
Okay.
Abi böyle yani tek erkekleri almıyorlarmış alışveriş merkezine. Göreceğiz. Hadi bakalım. <laughs>
Like this.
Şimdi ise eve geldik. Burası benim Couchsurfing'den İslamabad'da kaldığım evim. Hi bro.
Yes, brother.
Who are you?
I am Dr. Sarmad from Islamabad. I live in Rawalpindi at the moment, and this is our home. And I am really happy to host this Berkan from Istanbul.
Thank you so much brother.
It's a pleasure to see him, know about his travel stories, different countries he has visited in the past. So it's really nice for me, good learning experience. And yeah, today we went for outside for outing.
Yeah, it was really nice.
It was super cool.
Burası abi benim kaldığım işte Couchsurfing adındaki uygulamada. Yani dünyayı gezerken insanlarla tanışıp, kültürlerine ortak olup ücretsiz bir şekilde evlerinde konakladığım bir uygulama. Bu uygulamanın reklamını falan yapmıyorum bu arada arkadaşlar. Hani internet dünyasında olabildiğince düzgün bir şey yapabilmek adına gezmek isteyen insanlara bir yol gösterebilmek adına anlatıyorum. Burası mesela benim kaldığım odam. Mesela şurada bu benim havlum var. Islaktı, bıraktım kuruması için. Çantam var. Diğer çantam var. Böyle bir mesela evin içerisinde kalıyoruz. Burası da salon. İslamabad videosu böyleydi. Buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Bu videolara değer kıymet veren, ne bileyim, izleyen herkese gerçekten çok teşekkür ederim. İzlediğiniz videolar sayesinde ben de gezilerime devam edebiliyorum. Seyahatlerimi devam ettiriyorum. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Şimdi çantamızı hazırlayalım ve yeni bir maceraya başlayalım.